Yok.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bu Ayaz, bu Doğu, ben de Özlem K.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Bugün bayramın ikinci günü. Biz bugün evdeyiz.
Ramazan bayramı, oruç bitti.
Evet, oruç bitti, oruç tuttuk, orucumuz bitti. Herkese mutlu, huzurlu ailesiyle bayramlar diliyoruz. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Siz de dileyin. Doğu dile bakayım.
İyi bayram.
Sıra.
Mutlu bayramlar de.
Mutlu bayram.
Mutlu bayramlar.
Mutlu sen de de Ayaz.
Mutlu bayramlar.
Mutlu, huzurlu, süper, harika bayramlar. Arkadaşlar biz İstanbul'dayız. Hava çok güzel.
Benim yaptığım kurbanı.
Evet.
İstanbul'un Kartal ilçesindeyiz.
Evet, e, Doğu'nun da gözlüğü var, Ayaz'ın da arabası var arkadaşlar. Biz e, dün e, gezdik, bayramlaşamadık. Bugün bayramlaşalım dedik.
Çünkü yarın da kını, dün Kınalıada'ya gitmiştik.
Evet, dün Kınalıada'ya gittik. Onun da videosunu paylaşacağız.
Demirler hamburgere gitmişti.
Dün sabahtan itibaren gezdik. Babaanneye gittik, bayramlaştık değil mi?
Evet.
Ayaz bir sürü harçlık topladı arkadaşlar.
Enes amca restoranına gittik.
Evet, bir sürü harçlık topladı. Şimdi bugün
Enes amca bunları verdi.
Enes amca neyi verdi?
Ay oyuncakları.
Evet, bakayım sizin evet yumurta vermiş. Yumurta amcası yumurta şey yapmış. Yumurtanın içinden ne çıktı Doğu?
Gözlük.
Dostluk.
Seninkinin içinden ne çıktı?
Araba.
Evet, araba ve gözlük çıktığı için sürekli onları gezdiriyorlar.
Kurbağalı gözlük bir de turuncu cip.
Sürekli. Doğu'ya baksanıza böyle yattı. Doğu sen gözlükle mi yattın? Evet Doğu gözlükle yattı arkadaşlar ya. O yüzden gözlüğü nasıl?
Ben de arabamla yaptım.
Evet Ayaz da arabasıyla yattı. Şimdi bayramlaşacağız. Eşimle bayramlaşacağız. Eşim
Ramazan bayramı.
Bugün de parka gidiyor.
Evet Ramazan bayramı. Eşim acaba bize ne kadar harçlık verecek?
Bugün de parka gidiyor.
Ha?
Verecek Ramazan
Parka.
Evet parka gideceğiz tamam.
bayramı.
Doğu sen parka gitmeyi çok mu istiyorsun?
Ya durmadan harçlık mı vereceğiz ya?
Evet harçlık vereceğiz. Ben e, bayramlaşamadım eşimle bana acaba neler gelecek arkadaşlar çok merak ediyorum.
Ne? Canım.
Ayaz ve Doğu.
Çocuklar dahil mi? Dün bayramlaştık çocuklarla.
Evet dahil o sayılmaz o kar, kargaşa oldu arkadaşlar.
Canım. Canım.
Bakın arkadaşlar bayramlık şekerlerimiz de burada.
Canım yapamıyorum.
Doğu şeker ister misin?
Evet.
He? Al.
Ben benim üstümde ne var biliyor musunuz?
Al Ayaz şeker ister misin?
Evet.
Ne var Ayaz senin üstünde?
Ee, Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş Savaşı mı? At var. Aa evet doğru. Ay kolonya ister misiniz ya?
Gözüm kırıldı.
Kolonya ister misin Doğu?
Evet.
Getir aç elini. Elini al. Ağzını değil elini.
Koltuk altı spreyi.
Bak çok güzel kokuyor. Koltuk altı değil, el bu. Bak güzel kokuyor mu?
Evet.
Güldü mü?
Kolonya.
Güldü. Çok güzel kokuyor. Ben de sıkayım. Arkadaşlar e, bayramlaşacağız.
Gözüm kırıldı.
Bayramlaşmadan önce önce bayramlaşalım mı kahve mi yapalım? Bir Türk kahvesi yapalım.
Abi.
Dün Türk kahvesi almıştık arkadaşlar.
Gözüm kırıldı.
Ha?
Yapsana.
Ha?
Gözlüğünü, gözlüğümü yap diyor annesi. Şunu tut bir.
Gözlüğünü mü? Dur gözlüğü bir de bir babası yapsın bir.
Neden? Buna bir sana bir tane güneş gözlüğü alayım ya. Var mı güneş?
Evet babası bir güneş gözlüğü al.
He? Hayır bu oyuncak gözlük bir de sana güneş gözlüğü alayım. Böyle havalarda tak.
Mavi güneş gözlüğü alsın mı sana?
Aa, benim arabam da gidiyor. Bu.
Evet senin güneş gözlüğü, Ayaz'ın güneş gözlüğü vardı ama nerede bilmiyorum.
Ayaz, onda da Ayaz ikisine de orijinal alalım birer tane.
Bak. Arabam gidiyor.
İkinizi de oğlum.
Bak bak.
Gel de oğlum.
Hadi bayramlaşalım ya şu şeyi e, böyle şey yapalım.
Ben de yapacağım.
Şu telefonu sabitleyip e, bayramlaşsak mı artık diyorum.
Bak bak arabam gidiyor.
Tamam.
Ya da önce kahve mi içelim?
Bak bak arabam gidiyor.
He?
Kahve içelim.
Hadi bir kahve içelim.
Araba. Bak.
Arkadaşlar dün kahve almıştık. Dün e, kuru kahveci Mehmet Efendi'den kahve aldım.
Araba.
Kuru kahveci Mehmet şuraya geçer misin eşim? Orada da ışık geliyor.
Eşek.
Kahve o kadar güzel kokuyor ki. Dur Doğu da bana yardım edecek. Çok harika kokuyor. Kahve yapacağım.
Kahve içeceğiz.
Sen içecek mi? Tamam. Ee, dedim ki video çekerken kahve yapalım.
Bir havayı göstereyim mi? Dışarı.
Havayı göster İstanbul'daki havayı.
İstanbul'da, İstanbul'da olmayanlar için.
Harika.
Çok ben
Ama dün biz gittik donduk Kınalı'da.
Dün, dün hasta olmamamıza
Akşam çok soğuktu.
Aç aç aç.
Onun videosunu da paylaşacağız.
şükredebiliriz yani.
Tamam bir açayım.
İnanılmaz bir güneşli bir hava.
Dur dur.
Aç.
Tamam açacağım bir dakika. Doğu. Doğu kahveyi çok sever. Bir dakika Doğu. Bir dakika anneciğim.
Annem toldum.
Ha?
Açayım ya.
Tamam tamam. Doğu şekersiz sade kahve içiyor arkadaşlar.
Ben şekerli istemiyorum.
Tamam şekersiz yapmayacağım sana. Şekersiz yapmayacağım. Evet arkadaşlar size kahve ünlü İstanbul'un ünlü kahvecisinde kahve çektirdim.
Ben de koklayacağım. Koklayacağım.
Tam kokla. Evet harika.
Ben de.
Kokla.
Mi, mi.
Mis mi? Oh annesi. Arkadaşlar bu arada Doğu'nun saçları da gitti biliyorsunuz. Ee, dur aa, bakayım la elini kahveye vurdun.
Abine.
Dur elini şöyle yap çırp.
Çıktım çıktım.
Bir şey olmaz.
Dur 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 kahvemizi dökmeden Doğu.
Abinin de gitti.
Abi bir in de oradan kaşık alayım. Önünü kapattı.
Tamam ben alacağım.
He?
Ben alacağım.
Daha bayramlaşacağız. Daha harçlıklar gelecek. Dur. Ha al. Şunu al. Al.
Al.
Ya Doğu'ya bu gözlük çok yakışmadı mı arkadaşlar? Çok cool.
Çayı yakıştı.
Yakıştı mı anne?
Evet.
Evet ya yakıştı. Kendisi bilir.
Ben de.
Bir göster kameraya göster gözlüğünü arkadaşlara. Dans et bir. Gözlüğünle.
Arabamı göstereyim kameraya.
Göster hadi sen de arabaya göster. O da arabasını gösteriyor.
Çok hızlı gidiyor. Bakın. Benim de arabamda gidiyor.
Arkadaşlar ben de baklavamı göstereyim. Baklava yaptım bakın. Bakın görüyorsunuz.
Tatlı.
Evet tatlı yiyecek mi?
Aa.
Bakın bakın. Kahveyle yeriz artık. Ya çok hamaratım diyorum. Kimse inanmıyor ama. İşte. Dur. Su. Kahve koyalım. Kahve pişsin.
Bitirdim al.
He?
Bitirdim al.
Tamam suyu koyuyorum ben. Koyacak mısın sen? Ben koyayım mı? Koyayım mı ben?
Evet.
Evet. Bu üçüncü üç bardak yapacağız.
Ayaz içmiyor mu?
Ayaz içmiyormuş.
Ayaz kahve içiyor musun oğlum?
Bize arkadaşlar bu bayramda bize misafir gelmedi. Biz gittik her yere.
Bağlam ya, bağlam lam, dam lam.
Daha da gideceğiz. Evet Doğu şimdi düğmeye basacak.
Basacağım.
Bas. Oo! Ya yanmadı yanmadı.
Yanmadı.
Şimdi bayramlaşacağız arkadaşlar.
Bağlam ya.
Çok heyecanlıyım. Sizce ne kadar harçlık gelecek acaba? Çok ihtiyacım var onları almam lazım. Doğu. Çok para toplayacağız mı?
Peki bir şey söyle. Bir şey söyleyeyim ya.
Ha?
Şimdi eee
Doğu gel elini öpeyim bana para ver.
tamam Doğu.
Para ver.
Annene para ver gel. Dur.
Para. Para para elini öptüm. Paran yok mu? Ya paran nasıl olmaz ya?
Bulamıyorum.
Sen erkek değil misin?
Baba
Gözlüğüne bak şu cool çocuğa bak nasıl gözlüğü e, parası olmaz ya?
ne alaka? Yanında nakiti yoktur çocuğun. Al Doğu.
Yanında nakit kredi kart. Doğu kredi kartı geçerli anneciğim.
Doğu al. Annene ver.
Al.
Arkadaşlar
İlk harçlığını aldın ama.
5 TL.
Doğu'dan.
Görüyorsunuz. Doğu. Bana anneye bunu layık mı görüyorsun ha?
Ben de.
Bu çok az para. Bununla hiçbir şey etmez. Hayır.
Al tamam para veriyorum.
Hayır. Ben de.
Al harçlıklarınızı.
Ayaz elini öpeyim getir para ver.
Ah, ben de alacağım.
Ta-
Ben de alacağım. Ha, ah, abi ne kadar?
Tamam tamam seninkini öpeceğim gel.
Ha, bunu koy ben vereceğim.
Tamam al Doğu.
Tamam gel.
Tamam sırayla ver. Hadi ilk önce sen ver sonra da abi ver.
Gel.
Al bunu da ver anne.
Ya yakışıklı gö Saçlarına ilk başta alışamadım. Ay ay giderek artıyor ya. Giderek artıyor. 5 TL. İyi alıştırdın. <laughs> Doğu.
Hayır.
Bu parayla hiçbir şey oyuncak bile alamam bununla.
Ekmek alamazsın.
Yumurta bile alamam. Şey yumurta, oyuncak çıkan yumurta. Bunu istemiyorum.
Tamam sonuçta. Hayır sonuçta verdi mi?
Ne verdi evet.
Bitti.
Bana da verin.
Neyse saklayayım şuraya da.
Sana seni yapacağım.
Arkadaşlar Ayaz ve Doğu'nun dün amcalarından, babaannelerinden kazandıkları parayı ben hepsini saklıyorum güvende.
Ha onu yapacağız. Onu yapacağız aşkım.
Hepsi eee, saklayacağım. Hiçbir şey harcamayacağım. Hiç kendime bir şey falan almayacağım. Asla öyle şeyler yapmam. <laughs> Değil mi annem?
Evet.
Ya evet.
Ben de para istiyorum.
Şimdi vereceğim oğlum. Şimdi bayramlaşacağız. Dün verdim annene mi verdin sen? Verdin bayram harçlığını.
Hayır.
He? Bayram harçlıklarınızı.
Nerede? Paran nerede haberin yok.
Bayram harçlıklarınız nerede?
Ben bilmiyorum.
İşte.
Abi nasıl olur?
Ben biliyorum.
Ben durmadan bayram harçlığı olmaz ki birinci.
Sen biliyor musun? Doğu biliyormuş. Nerede bayram harçlıkları?
Peki be- benim bayram açlık sepeti.
Bayram. Bayramda mı? Bayram harçlıkları bayramdaymış.
Bayram.
<laughs> ya nerede? Söyleyin. Oldu.
Ama öyle olmaz ki.
Bayram harçlıkları gitti. Haberi yok. Dün neyle gezdik? He?
Ya ya nereye söylemediğinizi söylüyorum.
Dün o dondurmaları, cipsleri neyle yediniz? Haberin var mı?
Tamam ben şimdi
Tamam tamam. Babam şimdi verecek.
ben o hatayı düzelteceğim annenin hatasını. Dur.
Dur.
Sen de o zaman verme.
Evet kahvemiz arkadaşlar.
Ben ben ne kopacağım?
Oh. Tamam gel sakın dokunma. Sıcak.
Mi mi
Mis mis diyordu.
Dur. Tüm köpük oraya gitmesin dur.
mi mi
Yaklaşma buraya. Buraya yaklaşma. Yaklaşma. Of nasıl köpüklü oldu ya Doğu. <laughs> Sen nasıl içeceğim bunu?
Az koysaydın ya çocuğa.
Kaçıyorum.
Doğu'nunki full köpük. Dur.
Ama o üstünü falan yakar çok. Doğu çok. Bak öyle hareket yapma.
Bunu alabilir misin kahveni?
Ben alırım kahvemi de.
Doğu dur.
Bence sen Doğu'ya sahip çık.
Doğu bu senin kahven.
Bence onun yarısını boşalt ya. Doğu
Yok yok yavaş yavaş içer soğuyunca.
Tam
geç.
Bu Doğu'nun. Şu Doğu'nun kahvesi bu da benim.
Kahve müthiş olmuş onu söyleyeyim. Eline sağlık.
İç sen orada. Doğu'ya şeker getireyim ama şekerimiz var mıydı ya?
23 Nisan gösterisi ne zaman? İstemiyorum.
Şekersiz içiyor benim oğlum.
İstemiyorum.
Şeker atmayacak mı?
Hayır.
Tamam.
Atacağım, atacağım.
Tamam. Al.
Ben kendime suya koy.
Tamam. Tamam al.
23 Nisan Salı günü.
İki tane al. Bir, iki.
Kaşığını da al gel.
Evet. Al kaşık da al.
Kaşığını da al gel.
Benim taşım var.
Var mı? Tamam.
İçeride.
Tamam hadi.
Sıcak dikkat et ona.
23 Nisan hangi gün?
Evet sakın gel.
Bak.
Ha varmış kaşık gerçekten. Getirmiş ya. Aferin. Evet şimdi eşimin elini öpmeye başladım.
Tuttu. Anne tuttu.
Götüreyim bunu tamam.
Evet.
Götürüyorum.
Ay.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Ay.
Bana ne pa- eşim cüzdanını burada unutmuşsun.
Getir.
Evet arkadaşlar şu an eşimin elini öpeceğim. Eşim tabii kamerada çektiği için.
Anne öp. Öp.
Evet gel öpüyorum.
Anne.
Gel öyle öpeyim.
Al öp. Elime. Dün bayramlaşmadık mı ya?
Hayır.
Her gün bayramlaşıyoruz biz ama.
Evet.
Ha böyle bayramlaşma olmaz ki. Dur cüzdanımdan şöyle.
Dur ya da şey kamerayı ayarlayıp öyle şey yapalım.
Yo fark etmez.
Tamam.
Al.
Bu mu? Arkadaşlar vay bana gelen harçlığa bakın. Bu benim mi emin misin?
İstersen ver geri başka bir şey vereyim.
Sonra geri benden isteme benim değil mi? İstediğimi alabilirim.
Hayır hayır. Ha istediğini al.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim euro oluyor bu 200 euro. Siz belki bilmezsiniz. <laughs> Bilmeyenler vardır. 200 euro yaklaşık ne kadar ediyor bilmiyorum hesaplayamadım ama.
Yedi yapıyor işte.
Atıyorum. Atıyorum.
Oo istediğim her şeyi alabilirim.
Atıyorum. Atıyorum.
Of benim benim Ayaz bana gelen paraya bak.
Atıyorum.
En büyük paralardan biri geldi.
Ayaz gel oğlum. Ayaz öp.
Ayaz sıra sende. Evet.
Her gün bayramlaşıyoruz ya. Üçüncü günde var mı bayramlaşma?
Evet böyle böyle arkadaşlar.
Al Ayaz.
Oha bana da geldi.
Bu sana kaç geldi?
Yüz.
Oo bunlar babam bence alıp bizden geri sak ben sizin için saklayacağım falan diyecek kesin.
Hayır.
Yüz. Evet ay Doğu.
Hayır beğenmeyen verebilir. Doğu.
Doğu gel öp babanın elini.
Tamam.
Evet Doğu'ya Doğu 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 dur kahve dökülüyor. Hep döktün.
Doğu.
Oo!
Aa.
Euro.
Aa.
Euro euro euro. Eşim eşim sen ne iş yapıyorsun ben bilmiyorum ya.
Aa.
Ha? Vay vay.
Al.
Doğu ben senin için saklayayım mı bunu? Tamam ben bunun için senin için saklayacağım tamam mı anne?
Bir şey söyleyeyim ben kahvemi içebilir miyim?
Hadi kahveni içebilirsin sen. Arkadaşlar benim paralara bak ya. Benim paralara bak. Eşim şu an çok mutsuz.
Ya niye mutsuz oluyorum ya?
Eşim Eşim
İçmem. İçeceğim.
Niye mutsuz oluyorum ben?
Eşimin modu düştü biraz.
Yok niye modum düşsün ya? Ben çok rahat.
Ben arkadaşlar
Çocuklara sanki
Arkadaşlar biz bayramda eşimden Türk parası kabul etmediğimiz için enflasyonda eziliyor.
Kahvemi
o zaman bir şey söyleyeyim. Türk parası kabul etmiyorsun, Türkiye'de yaşıyorsun.
Türk parası kabul etmiyoruz. O yüzden eşim mecbur böyle. Tam gel kahveni içireyim.
Kahve harika. Eşim sen de bunun üstüne acı kahve iç. Ben de sana su getir. <laughs> Harçlıklarımıza bak Doğu zengin olduk.
Bir şey söyleyeceğim. Bana baklavadan getirsene ya.
Ayaz zengin olduk. Ama Doğu'nun kahvesini içireceğim.
Tamam.
Doğu otur kahveni içeceğim mi? İçmeyeceğim mi? Zengin olduk. Zengin. Ne alacaksın kendine? Ha?
Yapalım.
Jelibon mu?
Aldım.
Oo, kaç tane jelibon alırsın?
Sabah bak. Ya bir şey söyleyeyim. Sabah kalkıyorum elimi almaya gidiyorum.
Ayaz. Zengin olduk. Ne alacaksın bu parayla kendine?
Ee, hangi ne, ne düşünüyor?
Ha?
Ben.
Real Madrid forması.
Hayır. Galatasaray'ın e, e, hayır söylüyorum.
Söyle.
Messi.
Messi.
Ne?
Messi.
Evet.
Tamam Messi'yi mi satın alacaksın? O para eder mi bilemiyorum da olsun.
Evet. Hayır ben de Messi. Yani forma.
Sen de Icardi'yi mi satın alacaksın?
Icardi forması.
Oo inşallah hadi bakalım. Senin Icardi forman var da Icardi'yi komple satın alabilirsin herhalde. O eurolarla. Doğu baban taksın gözlüğünü anneciğim.
Getir.
Arkadaşlar işte zengin oldum. Yorumlara yazın ne alalım bu paralarla.
Getir. Doğu getir takayım ben kendime.
Ben kendime kıyafet almayı düşünüyorum. Bu arada kahvemi içiyorum.
Sen de ben kahve içeceğim.
He?
Kahvemi.
Tamam dur kahven soğumuş mu?
Abi bir şey söyleyeyim. Şu yaptığım baklavasına getir.
Yaptığım baklavadan da getireceğim tamam.
Nasıl yaptı?
Doğu, Doğu karıştırdın mı sen bunu?
Hayır.
Ee o zaman ne? Biraz soğusun.
Tamam şaka yaptım şaka.
Biraz soğusun tamam mı?
Ayaz sen ne içmiyorsun oğlum?
Bayram.
Isla ısla. Isla.
Süt iç sen de.
Isla.
AVM'ye gideriz.
Isla.
Bu paralarla her yere gideriz.
Benim param
Yurt dışına bile gideriz.
benim evim evim eh, evet evin parası çıktı.
Bu paralarla yurt dışına gidelim mi? Evin parası mı?
Ev mi aldın?
<laughs> Doğu, evin parası Doğu evi verecek ya.
Evin parası çıktı. Ev mi aldın?
Evin parası çıktı diyor. Doğu şimdi yatırım yapıyor ev alacak.
Aferin lan sana. Gel bir dakika. Gel buraya gel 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 gel. Ayaz sen de gel.
Evin parası çıktı diyor ya.
Gel gel. Gel. Gel.
Aferin Doğu'ya aferin işte.
İşte erkek adamlar ya. Gel. Gel.
İşte.
Ajan
Bak adam
Paralarını biriktiriyorlar arkadaşlar.
gideceğim.
gördün değil mi çocukları? Aferin size. Bunlara ben bir yatırım hesabı açayım.
Evet evet aferin evin parası çıktı diyor.
Evin parası çıktı diyor ya. <laughs> Ne alaka ya?
Evet arkadaşlar bayramımız bu şekildeydi. İşte böyle kahvemizi de içiyoruz. Yani. Şimdi birazdan yine gezmeye gideceğiz. Full geziyoruz arkadaşlar.
Parka gideceğiz.
Tamam içeceğiz geç.
Evet gezmemiz park arkadaşlar. Bugün artık parka gitmemiz lazım.
Gel Mehmet benim parka.
Tamam gel bir gel bir gel.
Yarın götüreceğim yarın parka. Bugün
Gel Mehmet benim parka.
Tamam paraları bir ver bana sen.
Tamam.
Benim parka Bitiyor.
Tamam seni parka gidiyoruz.
Tamam geç annenin yanına.
Ayaz.
Arkadaşlara bir bay bay diyelim.
Tableti kapat anneciğim.
Bye bye.
Kapatalım. Gel sen de.
Bye bye.
Arkadaşlar.
Bye bye.
İyi bayramlar diyelim.
İyi
Gel.
Gel.
Doğu sen de gel.
bayramlar.
Gel anneciğim.
İyi bayramlar.
Bakın paralarımızı da göstereyim size.
Sen de annenin yanına gel.
İyi bayramlar.
Bu paralarla yurt dışına gidiyoruz arkadaşlar.
İyi uykular.
Sizi seviyoruz.
İspanya'ya.
Nereye gidelim?
İspanya.
İspanya'ya gitmeye karar verdik. Bakalım gidebilirsek gideceğiz arkadaşlar İspanya'ya. Sizi seviyoruz. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bağır.
Hoşçakalın.
Kanalımıza ama duymuyor arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın. Bayramımız, bayramımız kutlu olsun. Bayramlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.